Merhaba arkadaşlar, bugün 5. sınıf Özgün Yayınları sayfa 16 ve 17'deki öğrendiklerinizi uygulayınız kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Aşağıdaki doğal sayıların okunuşlarını yazınız demiş. Bakın burada 7, 8 ve 9 basamaklı sayılar vermiş arkadaşlar. Bunların bize okunuşunu soruyor. İlk ifademizde, ilk sayımızda başlarsak milyonlar bölüğünde 4 var. Yani 4 milyon olacak. Bu ifademiz biraz uzun ifade içerdiği için şuradan başlıyorum arkadaşlar. 4 milyon, 4 milyon. Binler bölüğünde 375 var. 375 bin. Ve son olarak birler bölüğünde 986 var. 986 şeklinde ilk ifademizin okunuşunu temsil etmiş olduk arkadaşlar. Milyonlar bölüğünden sonra milyon, binler bölüğünden sonra bin ifadesini kullanmayı unutmuyoruz. Şuradaki en kritik kelimeler, sözcükler milyon ve bin ifadesi. Birler bölüğünden sonra herhangi bir ifade kullanılmaz dedik arkadaşlar. İkinci ifademize geçtik. Bu ifademizde milyonlar bölüğünde 5 var. 5 milyon. Sonra birler bölüğünde, binler bölüğünde 32 var. Yani 32 bin. Sonra birler bölüğünde sadece 9 var. 9. Bu şekilde ikinci ifademin okunuşu da ortaya çıkmış oldu. 5 milyon 32 bin 9 şeklinde. Yine burada en önemli milyon ve bin sözcüğü olacak arkadaşlar. Bu ifadeleri unutmamamız gerekir. Üçüncü ifademde milyonlar bölüğünde 18 var. 18 milyon. Binler bölüğü gördüğünüz gibi hiçbir ifade yok. O yüzden oraya geçiyorum. Hiçbir şey yazmıyorum. Direkt birler bölüğünde 18 var. Direkt onu yazıyorum. 18 şeklinde oldu. 18 milyon 18 şeklinde cevabımız çıktı. Binler bölüğünde hiçbir sayı bulunmadığı için binler bölüğünü yani bin ifadesini kullanmamış oldum. Bu ifademde sadece milyon sözcüğüne dikkat etmemiz gerekecek. Son ifademde ise milyonlar bölüğünde 204 var. 204 milyon. Binler bölüğünde 300 var. 300 bin. Birler bölüğünde 686 var. 687 şeklinde ifademizin okunuşu ortaya çıkmış oldu. Yine burada da milyon ve bin sözcüklerine dikkat etmemiz gerekecek. Buradaki 4 ifademizin de okunuşunu vermiş olduk arkadaşlar. Birinci sorumuzu bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci soruya doğru ilerliyoruz. Burada ifadeleri yetiştiremeyen, yazamayan arkadaşlarımız durdurarak cümleleri tamamlayabilirler dedik arkadaşlar. İkinci soruya geçtik biz. İkinci sorumuzda demiş ki aşağıda okunuşları verilen doğal sayıları rakamlarla yazınız. Bu sefer okunuşunu vermiş, sayıyla ifade etmemiz isteniyor.
İfademizde birinci cümlemize bakarsak 7 milyon, yani milyonlar bölüğü 7'ymiş. Sonrasında binler bölüğü 12.000. Bakın 12 olduğunu söylemiş. O zaman 3 basamaklı olması için 0 12 şeklinde ifade etmem lazım. Milyonlar bölüğünde başına 0 atmamıza gerek yok arkadaşlar ama binler ve birler bölüğünde sayımız 3 basamaklı değilse başına 0 atmamız gerekecek. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. 7 milyon 12 bin dedik. 216, yani birler bölüğü de 216 ifadesini yer alması gerekiyor. İfademiz bu şekilde yazılacak. Buradaki en kritik nokta şuradaki sıfırı unutmamak dedik arkadaşlar. İkinci cümlemiz 28 milyon, milyonlar bölüğü 28'miş. 28 milyon 119 bin 119 bin 249, birler bölüğü de 249, bu şekilde ifade edilmesi gerekiyor. Bakın binler bölüğünde 119, birler bölüğünde 249 şeklinde ifademiz varmış. Bu şekilde sayıyla ifade etmiş olduk. Üçüncü cümlemize geçtiğimizde 50 milyon, yani milyonlar bölüğünde 50 var. 14 bin. Yine bakın burada iki basamaklı bir sayı. O yüzden başına 0 koymamız lazım. 0 14 şeklinde 14 bin. 652 652 şeklinde bu sayımız da ortaya çıkmış oldu. Dördüncü cümlemize geçersem 912 milyon. 912 milyon. Milyonlar basamağı bölüğü 912 oldu. 7000. Gördüğünüz gibi sadece 7 var. Yani tek basamaklı bir sayı. O zaman iki tane 0 koyup sonra 7'yi koymam lazım. 7000 305 305 şeklinde bu sayımızı da ifade etmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayıyla bu dört cümlemizi ifade ettik. Burada en önemli dikkat etmemiz gereken binler ve birler bölüklerinde arkadaşlar. Eğer sayımız 3 basamaklı değilse başına 0 ekleyerek bunları 3 basamaklı hale getirmemiz gerekiyor dedik. İkinci sorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Yine sayıları yetiştiremeyen arkadaşlarım varsa durdurarak sayıları tamamlayabilirler. Üçüncü sorumuza geçtiğimizde demiş ki 984 milyon 747 bin 123 doğal sayısının basamaklarındaki rakamları tablodaki noktalı yerlere yazınız demiş. Evet, yazalım arkadaşlar. Burada birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü olarak ayırmış. Burada da basamak adlarını ayırmış. Hatırlayalım. Burası birler bölüğü, burası binler, burası da milyonlar bölüğü. Şurası birler basamağı, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar şeklinde isimlendirilecekti. Şimdi buna göre tablomuzu dolduralım. Birler basamağında 3 var. Onlar basamağında 2, yüzler basamağında 1 var. Sonrasında binler bölüğüne geçtim. Binler bölüğünde 7, binler basamağında 7, on binler basamağında 4 ve yüz binler basamağında tekrar 7 sayısı var. Şimdi milyonlar bölüğüne geçtim.
Milyonlar bölüğün basamağında 4 var. 10 milyonlarda 8 var ve 100 milyonlarda da 9 ifadesi var. Bu şekilde basamaklara karşılık gelen sayıları bulmuş olduk. Üçüncü sorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Ve dördüncü sorumuza geçtik. Burayı temizledik. Dördüncü soruda demiş ki aşağıdaki doğal sayıların bölüklerindeki sayıları ilgili tablolara yazınız demiş. Bu sefer bölükleri yazmamız isteniyor. Bakın bu A ifadesindeki milyonlar bölüğü. Milyonlar bölüğü en soldaki bölük, yani sadece 6 var. 6 yazdım. Sonrasında binler bölüğünde 0.74, yani 74 de yazsanız olur, 0.74 de yazsanız olur. İkisi de olur arkadaşlar. Ve birler bölüğünde de 243 var. Birler bölüğünde de 243 ifadesini yazmış oldum. Bu şekilde A şıkkımızın cevabı ortaya çıkmış oldu. B'ye geçtiğimde milyonlar bölüğünde 48 var. Sonrasında binler bölüğünde 302 var. Ve birler bölüğünde de 769 sayımız mevcut. Dördüncü sorumuzun cevabı da bu şekilde bölüklere ayrılmış olacaktı diyoruz. Bu şekilde 16. sayfayı tamamlamış olduk arkadaşlar. 17. sayfadaki 5. sorumuzla devam ediyoruz. 5. soruda baktığımızda demiş ki aşağıda bölüklerindeki sayıları verilen doğal sayıları ve bu sayıların okunuşlarını yazınız. Bu sefer bölükleri vermiş, sayıyı sormuş. En başa milyonlar bölüğü gelecek. Dikkat ederseniz burada karışık vermiş. O yüzden sıralamaya dikkat etmeden sizin bölüklere bakmanız lazım. Milyonlar bölüğünde 7 var. Yani 7'yi başa aldım. Nokta. Sonra binler bölüğü gelecek. 0.84 varmış. 0.84 ve en son birler bölüğü gelecek. 349 gelmiş. 349 şeklinde sayımızı oluşturmuş olduk gördüğünüz gibi. Okunuşunu yazın demiş. Yazalım. 7 milyon, sonra binler bölüğü 84 bin, sonra birler bölüğü 349 şeklinde okunuşu ortaya çıkmış oldu. 7 milyon 84 bin 349 şeklinde bu ifadenin okunuşunu da vermiş olduk. A şıkkımızın cevabı ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. B şıkkımıza geçersek milyonlar bölü 136'ymış. 136 olarak yazdım. Sonra binler bölü 309. 309'u yazdım. Sonrasında birler bölü 678'i yazdım. Ve okunuşunu yazacağız. 136 milyon, sonra binler bölü 300 309 bin, sonra da birler bölü 600 80, pardon, şurayı yanlış yazdım arkadaşlar. 678 yazacaktık. 678 şeklinde bu ifadeyi de okuduk. 136 milyon 309 bin 678 şeklinde bu ifademizin de okunuşunu yazmış olduk. Son olarak C şıkkımıza geçtik. Burada milyonlar bölüğünde 6 varmış. Sonrasında binler bölüğünde 009 ve birler bölüğünde 810. Şimdi bu ifadeyi okunuşunu yazalım. 6 milyon, sonra binler bölüğünde 9 var. 9000 ve birler bölüğünde 810 var. 9800 810 şeklinde bu ifademizin de okunuşunu vermiş olduk. 5. sorumuzda da 3 şıkkımızın hem sayı ifadesini hem de okunuşunu vermiş olduk arkadaşlar. İfadeleri yetiştiremeyen arkadaşlarım durdurarak cümleleri tamamlayabilirler. 6. sorumuzda biz devam ediyoruz. Aşağıdaki doğal sayıların basamak adları ve basamaklarındaki rakamların basamak değerlerini yazınız demiş. Buraya basamak adları, buraya da basamak değerlerini yazmamız isteniyor arkadaşlar. Hemen başlayalım. Basamak adları biraz önce tekrar etmiştik. İlk ifademiz birler basamağı. Birler basamağı. Sonrasında ikinci ifademiz onlar basamağı. Üçüncü ifademiz yüzler basamağı. Dördüncü ifademiz binler basamağı. Beşinci ifademiz on binler basamağı. Diğer ifadem yüz binler. Yüz binler basamağı. Sonra milyonlar basamağı. Milyonlar basamağı. Sonrasında 10 milyonlar. 10 milyonlar basamağı. Ve en son olarak da 100 milyonlar. Evet, şurayı düzelttim. 100 milyonlar basamağı şeklinde basamak adlarını yazmış olduk arkadaşlar. Basamak değerine geçersek o basamakta bulunan sayıyla basamağın adını çarpıyorum. Nasıl? 8'de birler basamağı olduğu için 8'de 1'i çarptım. 8, yani basamak değerimiz 8 olacak. Sonrasında 1 ile onlar basamağında olduğu için 1 çarpı 10'dan 10 yapar. Yani ikinci basamak değerim 10. Sonra 9 ile yüzler basamağını çarptım. 900. Üçüncü ifademiz. 5 ile binler basamağını çarptım. 5000. Sonrasında 7 ile 10 binleri çarptım. 70.000.
Devam ettim. 0 ile 100 binler basamağını çarptığımda arkadaşlar 0 çarpı 100 bin 0 yaptığı için 0'ın bulunduğu basamak değerleri her zaman 0 olacaktır diyoruz. 4 ile milyonlar basamağını çarptım. 4 milyon. Sonra 2 ile 10 milyonları çarptığımda 20 milyon. Ve son olarak 8 ile 100 milyonları çarptığımızda 800 milyon şeklinde basamak değerlerimiz ortaya çıkmış oldu. Dikkat ederseniz buradaki ifadeleri de topladığımızda zaten yine bu sayıyı elde etmiş oluruz arkadaşlar. Bu bilgiyi de söylemiş olalım. Buradaki basamak değerleri bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Bizden basamak değerlerini ve basamakların isimlerini istemiş. Hem basamakların isimlerini hem de basamak değerlerini vermiş olduk altın sorumuzun cevabında. İsterseniz buraya da toplam şeklinde yine 824 milyon 75 bin 918 şeklinde sayının toplamını da yazabilirsiniz dedik arkadaşlar. Ve 7. sorumuzda devam ediyoruz. Burayı temizledim. Yine işlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarımız durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. 7. sorumuza baktığımızda aşağıdaki doğal sayılarda koyu yazılmış rakamların basamak değerlerini altlarına yazınız demiş. Yine basamak değerleriyle alakalı bir sorumuz arkadaşlar. Koyu yazılan ifade demiş. A şıkkımıza bakarsak 4 ifadesi koyuyla yazılmış. Hangi basamak? Milyonlar basamağı. O zaman 4 çarpı 1 milyon şeklinde çarptığımızda 4 milyon cevabına ulaşırım. Bu ifadenin basamak değeri 4 milyon şeklinde ortaya çıkmış olur arkadaşlar. B şıkkına geçtiğimizde iki tane koyuyla gösterilmiş var. Önce bu ifadeyi belirleyelim. Burası 100 binler basamağı. Basamakta da 1 var. 1 çarpı 100 bin 100 bine eşittir. O zaman bunun basamak değeri 100 bin. Bu 7 nerede arkadaşlar? 100 milyonlar basamağında. 7 çarpı 100 milyon 700 milyon. Yani bu ifadenin basamak değeri de 700 milyon şeklinde basamak değeri ortaya çıkmış oldu. İkisini de ayrı ayrı yazmış olduk. Buradaki ifadede C şıkkında 3 tane koyuyla yazılmış var. Önce 5 ile başlarsam 5 çarpı binler basamağı olduğu için 5000. Sonrasında 9 çarpı 10 binler basamağı olduğu için 90.000 basamak değeri. 0 çarpı burası 10 milyonlar, 0 ile 10 milyon çarptığımızda 0 olduğu için bunun basamak değeri 0 şeklinde ortaya çıkmış oldu. A'yı, B'yi ve C'deki koyu ifadeyle yazılan sayıların basamak değerini tespit etmiş olduk. Ve 8. sorumuz, son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Demiş ki 8. sorumuzda 10 milyonlar basamağında 4, milyonlar basamağında 0, binler basamağında 8, onlar basamağında 3 ve diğer basamaklarında 0 bulunan doğal sayıyı yazıp okuyunuz demiş. Önce sayımızı bulalım. 10 milyonlar basamağında 4.
Milyonlar basamağında 0. Sonrasında binler basamağında 8. Şimdi arada söylemediği basamaklar var. Onlara 0 yazmam isteniyor. Milyonlardan sonra yüz binler var arkadaşlar. Onu söylemediği için oraya bir 0 geldi. Sonra 10 binler var. Orası da söylenmediği için 0 geldi. Sonra binler basamağında 8 olduğu söylenmiş. 8 geldi. Nokta. Sonra birler basamağına geçtiğimiz, birler bölüğüne geçtiğimizde sıradaki basamak yüzler basamağı. Onu da söylemiş. O zaman oraya 0. Onlar basamağı 3 olduğunu söylemiş. Ve birler basamağını da söylememiş. O zaman oraya da 0 gelmesi gerekiyor. Yani bize 4 tane ifadeyi söylemiş. 10 milyonlar basamağı, milyonlar basamağı, binler basamağı ve onlar basamağı. Onların yerini yerleştirmiş oldum. Diğerlerine de 0 yazmış olduk. Bu ifadeyi bulduk. Sayımız bu. Okunuşunu yazarsak 40 milyon 40 milyon 8 bin 8.030 şeklinde bu sayının okunuşunu da tespit etmiş olduk. 40 milyon 8.030 şeklinde okunuşunu da vermiş olduk. 16 ve 17'deki çalışmalarımızı tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Bugün 5. sınıf Özgün Yayınları sayfa 21'deki öğrendiklerinizi uygulayınız kısmını çözeceğiz. Birinci sorumuzla hızla başlıyoruz. Aşağıdaki örüntünün kuralı 7'den başlayarak sayıların her adımda beşer beşer artmasıdır. Örüntünün kuralından yararlanarak 5 ve 6. adımlarındaki sayıları bulup yazınız demiş. Şimdi demiş ki arkadaşlar beşer beşer artıyor. Yani 7'den 12'ye bu ifademiz 5 artmış. Sonrasında 12'den 17'ye 5 artmış. 17'den 22'ye 5 artarak devam etmiş. Sonrasındaki adımları bize sorduğu için 22'ye 5 eklememiz lazım. 22'ye 5 eklediğimizde 27 sayısına ulaşırız 5. adım için. Sonrasında 27'ye de 5 daha eklersek arkadaşlar 32 sayısına ulaşırız. Yani 5. adımımızda 27, 6. adımımıza da 32 sayısının gelmesi gerekecekti. Birinci sorumuzun cevabı bu şekilde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. İkinci sorumuza geçersek aşağıdaki örüntünün kuralı 2'den başlayarak sayıların her adımda 12'şer 12'şer artmasıdır. Buna göre örüntünün 3 ve 5. adımlarındaki sayıları bulup yazınız demiş. Yukarıdaki örneğe benzer ama bu sefer 12'şer 12'şer arttığı için birinci adımdan ikinci adıma 2'den 14'e 12 arttı. 14'ten 12 daha arttığımızda 3. adıma ulaşacağız. 14'e 12 ekleyelim. 14 artı 12 ne yapar arkadaşlar? 4 2 daha 6, 1 1 daha 2. Yani 26 sayısına ulaşmam gerekiyormuş 3. adım için. Sonrasında 26'ya 12 eklediğimizde 38 sayısına ulaşırız. 38'e 12 daha eklediğimizde 5. adımıza ulaşacağız. Hemen onu hesap edelim. 38'e 12 ekliyoruz. 8 2 daha 10 yapar. 10'un 0'ı elde var 1.
3 1 daha 4, elde yedeklediğimizde 5 yaptı. Yani 50 sayısı olarak da 5. adımı bulmam gerekiyormuş. 3. adımımız 26, 5. adımımız da 50 olarak bulunmuş oldu ve bu şekilde birinci ve ikinci soruyu tamamlamış olduk arkadaşlar. Üçüncü sorumuza doğru ilerliyoruz. Burada işlemleri yetiştiremeyen arkadaşlarım varsa durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. Üçüncü sorumuza geçtik. Üçüncü soruda demiş ki aşağıdaki örüntünün kuralı bir dairenin her adımda adım sayısının iki kadar eş parçaya ayrılmasıdır. Buna göre 5. adımda dairenin kaç eş parçaya ayrılması gerektiğini bulunuz demiş. Adım sayısının 2 katı, yani birinci adım 2 katı 2 yapar. 2 parçaya bölünmüş. Burada ikinci adım 2 katı yani 4 parçaya bölünmüş. Burada 3'ün 2 katı 6 parça, 4'ün 2 katı 8 parça. O zaman burada da 5'in 2 katı olan 5 kere 2 10 parçaya ayrılması gerekir arkadaşlar. 5. adımımızda 10 parça olacak. Öncelikle bunu bulduk. Demiş ki kaç eş parça ayrılması gerektiğini bulunuz. 10 eş parça cevabımız ortaya çıktı. Çizmek isteyen arkadaşlarımız için önce ortadan 2'ye ayırıyoruz. Sonrasında hemen bir düzelteyim. Ortadan 2'ye ayırdım öncelikle. Sonrasında yukarıyı 5 parça, aşağıyı 5 parça ayıracağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Altta da aynı işlemi uyguluyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Toplamda sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parçaya ayırmış oldum. Şeklini çizdik. 10 parçaya ayrıldığında söylemiş olduk. Üçüncü sorumuzun cevabı da bu şekilde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçtim. Burayı temizledik. Dördüncü soruda demiş ki Emine'nin pul 2 pulu vardır. Emine her ay 12 pul alarak pul defterine koymaktadır. Buna göre 6 ay sonunda Emine'nin defterinde kaç pul olur diye sorulmuş arkadaşlar. Bulalım. Şimdi 32 pul var başlangıçta. Her ay 12 pul eklemiş. O zaman birinci ay ne yapar arkadaşlar? 32'nin üstüne 12 ekleyerek bulmam lazım. Hemen hesap edelim. Şuraya gösterelim. Birinci ay diyelim. İkinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay, beşinci ay ve altıncı ay olarak belirtelim. Birinci ay başlangıçta 32 vardı. Üstüne 12 eklendi. 32 artı 12'den 2, 2 daha 4, 3, 1 daha 4, 44 olduğunu bulmuş oldum. Birinci ay 44. Sonra üstüne 12 daha ekleyeceğim. 44'e 12 eklediğimizde 4, 2 daha 6, 4, 1 daha 5, 56 oldu ikinci ayda. Sonra üstüne üçüncü ayda yine 12 ekleyeceğiz. 6, 2 daha 8, 5, 1 daha 6, 68 oldu.
Dördüncü ayda bir 12 daha eklemem gerekiyor. 8 2 daha 10, 10'un 0 elde var 1, 6 1 daha 7, elde 7 eklediğimizde 8 80 yaptı. 5. ayda bir 12 daha eklemem lazım. 80'e 12 daha eklediğimizde 2, 8 1 daha 9, 92 yaptı. Son olarak 6. ayda 92'ye bir 12 daha eklediğimizde 2, 2 daha 4, 9 1 daha 10, 104 yaptı. 6. ayda 104 olarak ulaşmış oldum. Demiş ki bize 6 ay sonunda Emine'nin defterinde kaç pul olur? 1. ayda 44, 2. ayda 56, 3'te 68, 4'te 80, 5'te 92 ve 6'da 104 oldu. Yani cevabımız 104 olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Örüntü yardımıyla bu soruyu çözmüş oldum. 6 ayda ne kadar olacağını her ayın ayrı ayrı hesap etmiş olduk. B şıkkına geçersem kaç ay sonunda Emine'nin defterinde 128 pul olur diye sormuş. Şimdi 6. ay 104. Biz bunu tespit ettik. Bize demiş ki ne zaman 128 olur? 104'ten devam edersem arkadaşlar 7. ay olsaydı eğer 104'e 12 daha eklerdim. Hemen ekleyelim. 104 artı 12. 4 2 daha 6. 1 0 daha 1. 1 aşağı indi. 116 yapardı. Yani 7. ay 116'ymış. Sonra bir ay daha geçsin. 8. aya bakalım. 116'ya 12 daha ekledim. 6 2 daha 8, 1 1 daha 2, 1 daha aşağı indiğinde 128. Bakın 8. ayda 128 sayısına ulaşmış oldum. O zaman kaç ayın sonunda dedi? 8. ayın sonunda 128 cevabına ulaşırım. B şıkkımızın cevabı da 8. ayın sonu şeklinde olması gerekiyor. A şıkkımızın cevabını 104, B şıkkımızın cevabını da 8. ayın sonu şeklinde tespit etmiş olduk. 4. sorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Ve 5. sorumuz, son sorumuza geçiyoruz. Burayı temizliyorum. Yetiştiremeyen arkadaşlarım durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler diyoruz. Temizledim ve 5. soruya geçtim. Aşağıdaki şekil örüntüsünün 6. adımında kaçar tane kare ve daire olacağını bulunuz demiş. Burada şekille bir örüntü vermiş. Birinci adımdaki şöyle yazalım. Daire için D'yi kullanalım. Kare için K harfini kullanalım. Bir tane kare var. İki tane daire var. Sonraki adımda daire sayısı 2 4'e çıkmış. Kare sayısı 2'ye çıkmış. Sonraki adımda şöyle hatta çizersek karışmasın daire ve kareler. Sonrasında üçüncü adımda daire sayısı 6'ya çıkmış, kare sayısı 3'e çıkmış. Dördüncü adımda Dördüncü adımda daire sayısı 8'e çıkmış. Kare sayısı 4'e çıkmış. Beşinci adımda daire sayısı 10'a çıkmış. Kare sayısı 5'e çıkmış. Bize 6. adımı sordu. Şimdi örüntüye bakarsak daire 2, 4, 6, 8, 10. Kaçar kaçar artmış arkadaşlar? İkişer ikişer artmış gördüğünüz gibi. O yüzden 6. adımda 10'a 2 eklediğimizde 12 tane daire olması gerekir. Kare içinde arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde birer birer artmış. O zaman 6. adımda da 5'e 1 eklediğimizde 6. 6 tane de kare kullanılması gerekecek. Cevabımız 12 daire 6 tane kare şeklinde bulunmuş oldu. Buraya da ayrıca yazabilirsiniz. Şeklini çizebilirsiniz. Size kalmış. Kaç tane kare ve daire olacağını bulunuz demiş. Sayı olarak bize sormuş. Şeklini çizmek isteyenler buraya yazabilir. Ya da ifade olarak 12 daire 6 kare şeklinde de ifade edebilirsiniz. 5. sorumuzun cevabını bu şekilde 21. sayfadaki çalışmaları tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.